Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kissy ay kissy Missy'yi e, çizdim. Şu anda bekliyor. Kuruması için şu boya kalemlerle yaptım. Biri düştü. Arkadaşlar alayım. Ah, kutum gitti. Arkadaşlar şimdi size kissy Missy'yi gösteriyorum. üç, iki, bir, iki, üç. Arkadaşlar böyle kissy Missy'yi çizdim. Nasıl olmuş sizlerin kararını yorumlarda bekliyorum. Yani zor uğraştım. Baksanıza. Baksanıza elim kirlendi. Ojelerim pembe oldu. Yeniden oje süreceğim. Bakın. Gördünüz mü beni? Ah, kıskananlar çatlasın. Patlayanlar orada mı? <laughs> Tam da var ya o şarkıya döndüm arkadaşlar. Arkadaşlar sizin kararını yorumlarda bekliyorum. Hoşçakal. Öpücük yolluyorsun. Hoşçakal.